Donnarumma için de yoklama çeken Sarı Kırmızılılar, birinci City'nin kalecisini bitirdi. Rakamları istediği noktaya çeken Cimbom Osimhen'in ardından KAP bildirimi yapacak. Ali Naci Küçük Galatasaray'da bir numara transferinde İbre artık Türkiye Gazetesi'nin uzun süredir yazdığı gibi Brezilyalı kaleci Ederson'a kırıldı. Hatta transfer büyük oranda bitti. Victor Osimhen sonrasına kaleci hamlesini bırakan ve Ederson için de fiyat kırmak adına stratejik hamlelere imza atan Sarı Kırmızılılar mutlu sona çok yakın. P S G'nin gözden çıkardığı Gianluigi Donnarumma'ya olan ilgiyi Ederson pazarlığında fiyat kırmak adına stratejik olarak kullanan ve "başka alternatiflerimiz de var" mesajı veren Aslan hedefine kısmen de olsa ulaştı. Maliyeti aşağı çekildi. Avrupa'da Galatasaray dışında zirveye oynayan ve Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden kulüplerden çok da talibi olmayan Ederson'da rakamlar istenilen düzeye çekildi. Brezilyalı kalecinin yıllık maliyeti yedi virgül beş milyon avroya kadar indirildi. Birinci City ise son olarak on milyon avroda diretirken Galatasaray bu rakamı sekiz milyon avroya düşürmek için son pazarlıklarını yapıyor. Eşini ikna eden Ederson da artık tamamen Galatasaray'a kanalize oldu. Osimhen transferinin resmiyete kavuşması sonrası Brezilyalı kaleci konusunda da KAP bildirimi yapılacak. K O M B I N E L E R geçersiz, Aslan yeni sezon öncesi son hazırlık maçını sahasında Lazio ile yapacak. Cumartesi günü oynanacak mücadelede yirmi bir nokta sıfır sıfırda başlayacak. Maçı gölgede bırakacak olay ise Victor Osimhen'in durumu. Nijeryalı oyuncu için özel tören düzenlenecek. Sahaya helikopterle inecek Osimhen'in imza töreninde üçüncü formada görücüye çıkacak. Lazio maçı ve Osimhen'in imza töreninde kulübe yeni girdiler olması adına kombineler geçersiz sayılacak.